Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Bir rivayette geçen gafil bir kimsenin yaşayıp gördüğü dört hikmetli kıssa ve denk geldiği ihtiyardan aldığı dört ibretlik cevabı sizlerle paylaşıyoruz. Rivayete göre İsrailoğullarından gafil bir kişinin hikayesi şöyledir. O gafil kişi günlerden bir gün fesat yuvası olan evinden çıktı. Ovaya doğru gitmeye koyuldu. Bir yere vardı. Gördü ki bir topluluk ekin ekmiş, zahmet çekmişti. Sonunda da o ekin boyatmış, sararmış, saplar tanelerle dolmuş, biçilecek, harmana götürülecek hale gelmişti. Derken o topluluk ateş getirdi. Bütün o ekinleri yakıp kül etti. Adam kendi kendine, böyle bir kıymetli malı yakmaya acımıyorlar mı ki, dedi. Oradan şaşkın bir halde geçip gitti. Başka bir yere vardı. Orada bir adam gördü. Bir taşı kaldırmaya uğraşıyordu. Fakat bir türlü kaldıramıyor, yerinden bile kımıldatamıyordu. Derken bir başka taş aldı, getirip o taşın yanına koydu. Bu sefer ikisini birden kaldırmaya uğraşıyor, yerinden kımıldatamıyordu. Gafil kişi şaşırdı. Ne tuhaf şey. Taş birken yerinden bile oynatamıyordu. Şimdi iki oldu, daha da ağırlaştı. Yerinden nasıl kımıldatacak? Derken adam gitti, üçüncü bir taş getirdi. İkisinin yanına koydu. Taş üç olunca üçünü de kaldırıverdi. Yola düşüp gitti. Gafil adam bu şaşılacak şeyi de gördü. Gene ovada yürümeye koyuldu. Bu sefer bir koyun gördü. 5 kişi koyunu korumadaydı. Birisi koyunun sırtına binmişti. Biri koyunu sırtına almıştı. Birisi koyunun memesine yapışmıştı. Memeyi sağıp duruyordu. Birisi koyunun boynuzunu tutmuştu. Birisi de iki eliyle kuyruğunu yakalamıştı. Gafil kişi bir şey anlamamıştı. Fakat yoluna devam etti.
Bu kez dişi bir köpek gördü ki karnında köpek yavruları havlamadaydı. Gafil adam, ne kadar da şaşılacak şeyler gördüm dedi. Gide gide bir şehrin kapısına ulaştı. Orada bir ihtiyar gördü. Dedi ki, şu geldiğim yolda şaşılacak şeyler gördüm. İhtiyar, ne gördün diye sorunca anlatmaya başladı. Ekinleri yakan topluluğu anlattı. İhtiyar dedi ki, o Cenab-ı Hakk'ın sana göstermek istediği bir temsildir. Onlar öylesine bir toplum ki kullukta bulunmuşlar, ibadetler etmişlerdi. Fakat sonunda fesatlarla, kötülüklerle ve günahlarla meşgul olmuşlardı. Yüce Allah da onların işledikleri her bir ameli ele alırız. Onu saçılmış zerreler haline getiririz. Değersiz kılarız. Ayetinde buyurulduğu gibi onların kulluklarını, ibadetlerini yok etti. Hadis-i şeriflerde buyrulur. Haset etmekten sakının. Zira ateşin odunu veya otları yiyip bitirdiği gibi haset de iyilikleri yer bitirir. Size eski ümmetlerin hastalığı sirayet etti. Bu haset ve buğzdur. Bu kazıyıcıdır, yok edicidir. Bilesiniz, kazıyıcı, yok edici derken saçı kazır demiyorum. O dini kazıyıcıdır, yok eder. İhtiyar, başka ne gördün diye sordu. Gafil kişi iki taşı kaldıramayan fakat üç taşı kaldıran adamı anlattı. İhtiyar bu meseleyi şöyle tabir etti. Bu bir adama benzer ki masiyet işler. O günah kendince pek büyüktür. Ona tahammül edemeyeceğinden korkar. Bu düşüncedeyken bir suç daha işler. Artık bu suç ona daha kolay görünür. Bundan sonra üçüncü defa bir suç daha işler. Başka bir günah daha yapar. Artık bütün günahlar ona kolay görünür. Adeta bir musiki gibi gelir. Halbuki onu ağır bir azap beklemektedir. Bir an önce tevbe edip bu yüklerden kurtulmalıdır. Gafil adam, ey ihtiyar dedi. Bir de bir koyun gördüm. Gördüğünü olduğu gibi anlattı. İhtiyar bu meseleyi de şöyle tabir etti. O koyun dünyaya benzer. Üstüne binenler padişahlardır. Halbuki koyun bir binek değildir. Gerçek hayat ahirettir.
Koyunu sırtına alanlarsa insanlara el açan yoksullardır. Kuyruğuna yapışan, işi sona varmış, eceli yaklaşmış, ömründen pek az bir zaman kalmış adama benzer. Koyunun iki boynuzunu tutmuş olan, dünyada ancak pek büyük sıkıntıyla, pek çok zahmetle yaşayabilenlerdir. Koyunun memesini yakalayıp sütünü sağanlar, zenginler, sermaye sahibi olanlar, kar elde edenlerdir. Onlar dünyanın geçici menfaatinden bir müddet istifade ederler. Bu istifadede de infak, sadaka, zekat ve hayrat gibi vazifelerini yerine getirmeyenler hakkında ise Cenab-ı Hak Kur'ani ifadeyle çalışmıştır boşuna buyurmuştur. İnsanlar dünya menfaatlerini elde edenlere gıpta ederler. Halbuki bu geçici bir menfaattir. Asr-ı Saadet'te yaşanan şu hadisede Cenab-ı Hak ehli gafletin dünya rahatına müminlerin imrenmemeleri gerektiğini şöyle talim buyurmuştur. İlk Müslümanlar Mekke'de binbir zulüm ve cefa altında inliyorlardı. Hatta bazı sahabiler dediler ki, bizler Rabbimize kul olabilmek için her türlü cefaya katlanıyoruz. Allah'a isyan eden kafirlerse safa içinde rahat rahat dolaşıyor. Bunun üzerine şu ayeti kerime nazil oldu. İnkarcıların refah içinde diyar diyar dolaşması sakın seni aldatmasın. Azıcık bir menfaattir o. Sonra onların varacakları yer cehennemdir. O ne kötü varış yeridir. Fakat Rablerine karşı gelmekten sakınanlar için Allah tarafından bir ikram olarak altlarından ırmaklar akan ebedi olarak kalacakları cennetler vardır. Ebrar, hayır hasenat sahipleri için Allah katındaki nimetler daha hayırlıdır. Gafil kişi gördüğü dişi köpeği anlattı. İhtiyar, bu da vakitsiz söz söyleyenlere benzer. Başında aklın varsa, gözün görüyorsa, bu dilini sat da başını kılıçtan kurtar. Yani belalardan satın al. Hadisi şerifte buyrulur. Ya hayır söyle yahut da sus. Mevlana Hazretleri buyurur. Sözün maskarası olma. Gafil kişi bunca manidar meselleri dinlediği halde o ihtiyar zattan ahlaksız bir kadının adresini istedi. Oraya zina için geldiğini bildirdi.
Bunun üzerine ihtiyar 3 kere o gafil adamın yüzüne tükürdü ve dedi ki, "Abahtsız kişi, sana öğütler verdiler, kulağına bile girmedi. Örnekler gösterdiler, aldırış bile etmedin. Ben sıradan bir ihtiyar değilim. Ben ölüm meleğiyim. Sana bu şekilde göründüm. Şimdi Allah'ın emriyle senin canını alacağım. Bir yudum su içmene bile vakit bırakmayacağım." Evet dostlar, bu temsildeki yolculuk insan hayatı gibidir. Her insan hayatında gerek kendi başından geçen, gerekse başkalarının hayatında şahit olduğu nice ibret verici, ikaz edici ve tefekkür ettirici hadiseleri görür. Fakat eğer nefsinin gafletine uyarsa, yeniden onları görmemiş, duymamış, yaşamamış gibi davranırsa, maazallah gazab-ı ilahiye uğrayabilir. Bu sebeple mümin daima her halini tarassut ve murakabe eder. Ubey bin Kab radıyallahu anh hazretlerinin takvayı tarif edişindeki gibi, dikenli bir arazide yürüyormuşçasına dikkat ve ihtimamla hareket eder.